Piyasanın amına koymaya geldim. Cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bu videoyu niye çektiğimizi bilmiyoruz. Bir video çektik ilkini rastgele. Dedik bir deneyelim. Baktık sevildi. İlgi de gördü yani. Anlamsızca ben şaşırdım yani, biz arkadaş ortamında konuşuyorduk işte. Videoyu çektik, dalga geçiyoruz kendimizle. iki yüz üç yüz kişi izler. Video en son beş bin kişiydi. Yani hiç beklemiyorduk. Bu bizim için çok büyük bir şey. Benim zaten bu işi yapasım vardı. Hani zaten doğduğumdan beri bu işin içinde olduğum için, hani bu işin içinde özellikle Tofaş'ın içinde, araba konusunda her yerdeyiz ama yani al, sat, bin, yap, modifiye, ıvır zıvır. Dedik bunu bir videoya dökek. Baktık hani herkes bir şeyler yapıyor. Dedim ben niye yapmayayım? Herkes dedi zaten bu, bu işi yapacak, hani çevremdeki insanlardan bahsediyorum. Bu işi yapacak tek kişi sensin. Biz de sadece çevremizi kullanarak işte bizde ne kamera var ne mikrofonlar, nasıl çekildiğini bilmiyoruz. Biz sadece çekilip sanıyoruz ama öyle bir şey değilmiş yani. Bir kardeşimle tanıştım. Adıyaman'da düğünde tanışmıştık. Sağ olsun çok yardımcı oldu o konuda. Benim ehliyetim yoktu o zaman. Bizde bir demo arabası vardı. Ben ehliyetsiz bir kardeşimle oraya gittim. O da orada o alkol almış. Beni sattı. O sürecekti. Şans eseri işte. Selman diye bir kardeşim bindi arabaya. Kameramanmış. Çekim yapıyormuş. Yolda gelirken onunla konuştuk. Herkes dedi bana böyle bir iş yap diyor ama ben dedim anlamıyorum. Dedi ki ben sana yardımcı olurum. Oturduk sohbet ettik falan yani çıkarsız bir şekilde. Benden bir şey beklemeden, ben de ondan bir şey beklemeden dedik yapak. Baktık ilk video oldu. Sağ olsun eline koluna sağlık. Hiç beklemiyorduk yani, biz çektik dedik bundan bir şey olmaz ama çok güzel bir şey çıkardı. Öyle başladık. Ondan sonra bana işte ben TikTok'a da atıyordum videoları. İlk attığım video bir nokta üç milyon izlendi. O bu beni tabii çok şey yaptı. Ben en son videoyu kapattım iki yüz binde. Dedim ki artık hani bakmayacağım. Sabah bir uyandım, video bir milyon olmuş. Çok garip bir şekilde. Beklemiyorduk da böyle bir şey olmasını. Oldu. Dedim ki elimde kesitler var. Selman dedi at kanki. Attım. O da izlendi. Ya anlamsız bir şekilde ilgi gördü. Ben de beklemiyordum. Dedik bari üstüne gidelim, bir şeyler yapak. Ya kafamda da yoktu işin gerçeği. Ama şöyle vardı kafamda. Hani yapmak istiyordum ama piyasada çok gördük yani geldi. üç gün konuşuldu gitti. Ben öyle bir şey olmak istemiyorum. Ben zaten hani kendi çevremde beni tanıyan tanır. Yaptığım arabaları bilen bilir. Tektenciyim. Hep farklılıktan yanayım. Bu arabayı yaptığımda da bana çok laf etmişlerdi. Niye bu jant, niye bu jant? Şu anda da jantı soruyorlar ama jant yok. Şöyle yok. Ben alırken dedik ki serinin sonu, sağ olsun Dadaldayım. Öyle aldık. Kimse beklemiyordu böyle bir şey çıkacağını ama ben biliyordum yani. Evde her gün düşün düşün düşün. İlk bir düşürdüm arabayı. İstediğim yere gelmedi. Babamgil biniyordu. En son onlardan da vazgeçtirdim. Dedim yapacağım yani ne olursa olsun. Gittik tekrardan bir ayar. Araba istediğimiz yere geldi. Şu an eksikler var mı? Var. Ama şöyle var yani, imkan şeyinde bunlar. Ben zaten çalışıyorum hani başka bir işim var. Her zaman bununla ilgilenemiyorum. Kardeşime diyorum aklıma bir şey geldi. Şuraya git şunu yap, buraya git bunu yap. Ama daha yapacağız. Bunu satacaktım. İlk videoda burada satlık dedim ama sonra vazgeçtim. Çok güzel yorumlar geldi. Arabayı beğenen çok oldu. Allah var. Öyle. Benim arabam doksan dört model Şahin. İki parça boyalı. Arka sağ Çamurluğu boyalı. Çok soran oldu. Gerçekten satlık satlık. Baba satmıyorum. Önce satacaktım, satmayacağım. Daha var kafamızda birkaç daha şey var. Yapacağız.
Peki Mehmet, bu satmanın üzerine ilk arabanı ne zaman aldın ve araban kaç modeldi, neydi?
İlk arabamı ne zaman aldım? Sağ olsun babam ilk arabamda çok yardımcı oldu. Ben de okuldan kaçıp çalışıyordum yani. Bir şeyler yaptık. İlk arabam yüz otuz bir liraya. Kaçtı ya, seksen dört mi seksen beş mi yüz otuz birim vardı. Öyle onu yani o zamanlar çok şey değildi yani, bu kadar yaygın değildi. Yaptığımız jant atıp düşürüyorduk. Kendimize dört tane kayak, equalizer'lar. Çok eski kafa. Benim de en sevdiğim şey zaten. dört tane kayık giriyordun, ortaya bir tane buffer. Mehmet abim yapardı, otomüzik dünyası sağ olsun. Equalizer bağlardı. Oradan basını tizini kafana göre ayarlıyordun. Çok keyifliydi o araba. Sonra bu bir Ö T V M T V çıktı dediler, hurdaya aldılar. O araba öyle gitti.
Mesela benim seni tanımamın sebebi set zaten. O arabandan dolayı tanıdım. yüz otuz bire de sadece yaptığın set bu muydu yoksa daha yukarısına çıkabildin mi bunu? Arabalar var mıydı?
Çıktığımız araba Opel vardı işte, demo. Sağ olsun gene Mehmet abi yaptı. Bizdeydi yani. Biliyor zaten o arabanın nasıl olduğunu ki memleket de biliyor. Çok birinciliği var o arabanın. O araba çok farklı bir şeydi. Zaten demo için yapılmıştı. Ondan sonra bize geçti araba. Biz aldık. iki üç ay bizde kaldı. Oraya Adıyaman'a işte seninle tanışma şeyimiz oldu. Kuzenim kız istemesi vardı. Orada gittik, arabayı çaldık. Videolar da var hatta, paylaşacağım onları da. Daha hiçbirini paylaşmadım.
Bir de izleyen arkadaşlar bunu bilmiyor. İzleyen arkadaşlar seni ilk videoda tanıdı. Bir Tofaşçı olarak biliyorlar.
Evet.
Aslında senin bir de e, müzikle ilgilenen tarafın var.
Evet.
Yani setle ilgilenen tarafın
Tabii ki. Ya da bir tek müzik değil. Benim arabada her konuda ben jantçı da benim çok yakın arkadaşım, ilgilenirim. Setçi de benim arkadaşım, ilgilenirim. Gelenlere de yardımcı olurum. Kendi ilgimi de çekiyor zaten bu konu. Şöyle diyeyim, ben şunun en ufak vidasını bile yani araştırıp buluyorum. Sağa sola soruyorum. Hani direkt yani hazırmış git al yok bizde. Çevrem de hep öyle. Mesela Kaan diye bir kardeşim var. Tam bir kırık. Kafayı yemiş arabayla. Ama imkanları kısıtlı onun da. Ailesi sıkıntı yapıyor ama hiç dinlemiyor. Ha, dün ne? Ha, dün de e, muayeneye soktu arabayı koyulle geçiyor diye. Araba geçmemiş. Çıldırıyor dün, kavga etmiş şeyler. Ya böyle anılar çok. Hani böyle bizim çevremizde adam da çok. Bir tek yani müzik sistemi şu bu değil. Mesela ne bileyim ben bir yere gittim mi atıyorum şöyle diyeyim kanki sana. Ben hiç para harcamadan araba toplarım çevremle. Sağ olsunlar sevip sayarlar ki bu da şöyle bir şeydir. Saygı gösterdiğim için bu sevgileri. bir lira harcamadan ben bütün arabamı bitirdim. Öyle bir çevre var. Zaten şöyle izleyen arkadaşlar bilmiyor yani, şehir dışından izlediği için. Adana'da olan mutlaka bilir ama duymuştur yani. Köseler işini mutlaka duymuştur.
Seninle gelirken yolda beraber geldik. Senin arabada bindim ben, sağ koltuktaydım.
Evet dayı.
Arabanın alttan sürekli ses geliyor. Bir yere değiyor, bir şey sürtüyor. Biz üçüncü vites herhalde geçemedik gelirken.
Evet kanka, evet.
Yavaş da geldik. Bu seni rahatsız etmiyor mu? Bundan keyif mi alıyorsun? Ben rahatsız oldum mesela araba camiasını bilmediğim için.
Bunu beni rahatsız etmesi imkansız. Ben zaten o ses çıksın diye uğraşıyorum. Beni bir gram rahatsız etmiyor. Aksine çok hoşuma gidiyor. Ama şu var, bir küt diye vurması var. Benim arabamda travers de yok. Gören herkes travezi sanıyor ama travezi oynanmamış bir araba yani. Sadece düşürdük. Allah ne verdiyse. Gördün, yürüyemiyorsun yani. dörde beşi unutuyorsun. Sadece bir iki bir iki. Ama bu benim çok hoşuma gidiyor. Ben zaten bunun için bu kadar para harcadım bu arabaya, anladın mı? O ses gelsin diye yani. Rahatsız olursam ölmem lazım yani. Bu işi bırakmam lazım.
E peki bu arabayı bu kadar düşürdün ya. Ben olsam mesela Çok anlamasam da bir air takardım bu arabaya. Niye air yok senin arabanda?
Kanki ben Air'e karşıyım, şöyle karşıyım. Havanın üstünde gidiyorsun. Bu arabalar uygun olsaydı zaten şu otobüslerde mesela air var. Neye? Onlar, adamlar ona göre yani o kadar mühendis çalışıyor. Boşa mı çalışıyor değil mi? Buna göre olsaydı adamlar yapardı. Bu araba hani ben kendimden yola çıkayım. Var air'li arabamız da var. Doğan'ımız var bir tane. Bordo. Dayı ben bindim mi? Gelirken gördün zaten nasıl sürdüğümü. Çok sağlıklı araba süren biri değilim. Yani araba her, her yerde bir şey yaptırmaya uğraştırıyorum arabayı. Zorluyorum yani. Air bana gelmez dayı. Ben ilk gün patlatırım o körü. Bir de sürekli valf bozuyor. Çevremizde var yani. Araba basıyorlar arabayı. Ön teker sağ havada kalıyor. Arka komple bas. Saçma sapan bir şey yani. Bana göre bir şey değil. Air'e karşıyım. O yüzden zaten helal dip basık.
İlk ceza videon çok ilgi görmüştü.
Evet.
E, detaylı anlatmak ister misin o ceza videosunu?
Kanka anlatayım. Şöyle oldu. Hiç beklemiyordum vallahi ben de o kadar. Hani videonun orası patladı. O işte bir nokta üç milyon izlenen video da o. Hayır sonra bir şey diyeyim mi? O çocuk benimle konuşmadı. <laughs> dört gün falan konuşmadı. Niye anlattın? Herkes etiketliyor onu. Tanıyanlar, mevzuyu bilenler etiketliyor. Kendi hesabını sildi yani. Şimdi ceza muhabbetine girersen ben çok ceza verdim. Gerçekten bıktım yani. Hani dedim ya bir araba parası. Herkes şey diyor ya o kadar. Vallahi var. Ben driftten yedim sadece on bin lira. Kardeşimin cezasını ödedim yirmi bin lira. Arabayı bağlattım beş buçuk milyar ceza ödedim. İlk cezamı şeye gittik, hastaneye gittik işte, anlatmıştım aslında ilk videoda. Ee, korka korka götürdüm. Dayı tabii içimde araba sevdamız da var ya işte araba duracak falan. Ben rampa gördüm. Aha dedim bomboş rampaya koydum. Bilmiyorum, dönüp bakıyorum dönüp bakıyorum arabaya. Annem içeri girdi, ben dışarıda arabayı izliyorum. Ambulans girişiymiş, benim haberim yok. Ambulans girişi diye arabaya ceza yazdılar, anons ettiler. Neyse gittik çektik. Orada yazdı, Allah'tan araba annemin üstüneydi. İşte sürücü kim sürücü kim falan. Annem dedi, eşim dedi şey içeride şu an muayenede. Araç benim üstüme. Ceza makbuzunu imzalattılar. Arabayı götürecekler diyorsa. İşte konuştuk, yalvar yakar bıraktılar arabayı. Sonra bir gün benim doksan iki model bir Şahin'im var. Arabayı da kuzenimden aldım. Arabaya role bağlamışlar. Bilen bilir e, bu platin bekse falan düğme çekiyorsun dayı. Basıyorsun, gaza basılı tutuyorsun, tak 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 tak. Ya zaten videolarda hani sağda solda da var. Ondan var. Benim de çok hoşuma gidiyor. Arada basıp duruyorum. Neyse arabaya gittik. Film milim çektirdik. Ben biniyorum. Ufaktan düşürmüşüz böyle jantman. Bizim orada otogarın oradan sağa döneceğim. Orada da şey var. Yani toklar var. Tok otobüslerinin yeri var dayı. Abi orayı görüyorsun ama çok güzel bir viraj yani dönerken. Ben geldim arabayı tam bitirmişim, yıkamışım, böyle dolanıyorum. Lan dedim şurada bir vereyim. Araba böyle üçteydi, ikiye çektim. Doyurdum, baktım olmayacak. Hani istediğimi alamayacağım. Arabayı bire verdim, bir çıktım. İleride çevirme. Daha tabi o saatten sonra bitti. Neyse daha arabayı toparlamaya çalışıyorum falan ama aklıma hiçbir şey gelmiyorsa o, o dakika. Neyse en son dedim ki sağa çekim durayım. Çevirme tokları geçince. Sağa çekim durayım dedim, durdum. Motor kapısını açtım. Şeyi açtım, arabaya su döküyor falan. Araba hararet yaptı ya ama polis görmüş yani orada. Neyse ufaktan yanıma geldi. Dedi hayırdır ne oldu? Dedim abi vallahi araba bozuldu falan filan neyse. Dedi sen miydin o? Dedim yok abi.
Ben yapmadım. Lan nasıl gözümün önünde yaptın işte. Ya abi işte cahilliktir falan filan, baktım yemiyor yani. Yalvarmaya başlayacağız. Abi dedim şöyle böyle. Ondan sonra dedi ki tamam lan dedi geç hadi dedi, ceza, ceza dedi yazmayacağım dedi. Bak abi dedim ehliyetim yok. Arabayı dedim yeni almışız yapma. Lan tamam vallahi dedi git gideceğin yere ceza yazmayacağım. İyi tamam abi sen git dedim, ben şunları halledeyim geliyorum. Neyse arabaya su mu tekrar kattık baba. Kapattım arabaya bindim geçtim. Daha girer girmez dur dedi. Abi hani gidiyorduk. Tamam dedi git dedi. Önce sen bir sağa çek bir gel bakayım ruhsat al gel. Bir yakalandık. Babam geldi. Arabayı daha zor çıkardık. Adam dedi ki yapmayın dedi yani bu yaşta yani gerek yok dedi. Siz dedi niye bu çocuğa araba veriyorsunuz? Babam dedi ki ben dedi bunu durduramayayım ki dedi. Evde göremiyorum ben. Arabanın içinde yatıyor. Arabanın içinde kalkıyor. Adam dedi Allah yardımcı olsun kardeş ne diyeyim dedi yani. Alın gidin öyle ceza yedik oturduk. Çok var yani böyle. Hele kuzenimin bir tane polosu vardı. O zamanlar yani piyasada iyiydi. Biline, bilindik bir arabaydı. Neyse biz arabayı aldık takılıyoruz biraz da alkollüyüz. Bir kozana gidip gelmemiz lazım. Bir kozana gittik geldik ama kuzenim hiç durmuyor. Şimdi arabayı basar, basıyorsun ama dinlendirmen lazım yani. Kuzenim hiç durmuyor. Ver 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 ver. Şimdi Doğan'da ne olur? Motor patlar on liraya toplardın o zamanlar. Zar zor patlattın da tabi bu arada. Ama poloyu biz bilmiyor. Araba yağlanması yaktı. Durduk. Arabada yağ yakma da yok ama işte bu yağ ısıtıcısı mı ne arızalanmış arabanın. Yağ yakmıyor. Neyse en son geldik ama iki yüzü hiç düşmüyor araba. Basıyor da basıyor. Bir Mercedes'e takıldı. O orospu çocuğu da diyeyim artık bırakmadı yani anladı. Ver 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 ver. Kuzenime dur abi dur abi yok. Bastı bastı bastı. Dayı en son bir hır diye bir ses geldi. Sağa çekti geldi milyar. <laughs> Çekici geldi. Çopurun oraya götürdük. Bir elli milyar harcadı. Oturdu kaldı zaten zor sattı arabayı da. Öyle yani çok anımız var ya.
Böyle bir videoya YouTube'a giriş yaptın. Güzel de izlendin.
Evet.
Beklemediğin kadar izlendin. Yanlış değilsem.
Evet dayı sağ olsunlar.
Ee, tutulduğunu da düşünüyorum ben aslında kendi şahsi olarak. Peki bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Ne tarz videolar gelecek? Nasıl şeyler gelecek?
Vallahi ben bu konuda şöyle diyeyim. Biz dediğim gibi ben böyle bir iş yapmayı çok istiyordum ama olmuyordu. İlk video garip izlendi yani. Ama beğenen yok herhalde kanki. Abone ol beğen demek lazım onun için. <laughs> Lütfen kankiler abone olun beğenin de devamını get. İştahım kabarsın bir yani. Devamını isteyek. Kanki şöyle e, vlog çekmek bana şey gelmiyor. Ya da araba yapım aşaması da bana şey gel, sıcak gelmiyor. Hani çeksem izleneceğimi düşünmüyorum. Çünkü herkesi sarmayabilir. Ama böyle nasıl diyeyim, bu arabayla ilgilenenleri oturup bir yan yana atıyorum bir Honda'ya mesela ben, bana çok tepki geldi Honda'dan dolayı. Dedim ya Honda'yı sevmiyorum falan. Bir Honda'cı kardeşim var, onu yanıma alıp onunla güzel muhabbet etmek istiyorum. Yani bu tarz videolar. İşte sen motorcusun, motorla Tofaşçının bir hikayesi olur. Anladın mı? Böyle bu tarz videolar. Allah nasip ederse hani hep böyle birebir sohbet yani alıp sizi sıkmak öyle bir düşüncem yok. Zaten ben de video izlerken sıkılıyorum yani başkasının ama böyle birebir muhabbet izleniyor. Bu yoldan da devam edeceğimizi düşünüyorum.
Yani o zaman bundan sonraki videoda biz bir konuk almayı düşünüyorsun.
Tabii ki.
Var mı kafanda peki böyle bir konuk alacağım biri?
Kanki ilk videoyu çektim. İkinci videoya böyle bir şey yapacağımı söyledim çevreme. Herkes beni al, beni al, beni al. Yani şöyle hepsiyle çekerim. Hepsi benim kardeşim, hiç problem değil. Ama benim kafamı saran insanlarla muhabbet. Atıyorum bir Hondacı yanıma oturttur benim. O Honda'yı övsün, ben Tofaş'ı, biz birbirimize gireriz burada. Anladın mı?
Yani o sonu yok onun. Onu yapmayacak arkadaşlarla oturacağım. Beni tanıyan, beni bilen, bana şu arabaya kötü dersin, ben bildiğim benim için düşman oluyor insan. Yani bu anam babam hiç değişmez. Bu arabaya kötü demeyeceksin. Beğenmezsin, saygı duyarım. Ama gelip de laf edemem, ben buna emek harcadım. Her şeyden önemlisi zaman harcadım. Kötü diyemezsin. Eline sağlık da geç. Öyle insanları karşıma alıp oturtturmayacağım dayı. <laughs> Yoksa yok mu? <laughs> Cinayet çıkar. O kadar ki.
Şimdi emek harcadım dedim. Ee, mesela ben ilk videonu hatırlıyorum.
Evet dayı.
Köseler yazısı sarıydı. Şimdi yeşil oldu.
Kanki
Bunun senin açından bir değeri mi var yoksa o anki düşüncen mi, nasıl oluyor mesela bu değişim?
şöyle diyeyim o konuda. Ee, biz bu
Ya sadece yazı için değil aslında sordum. Yani o değişimi yaparken ne geliyor an aklında? Ne yapıyorsun o
O, o değişimi yaparken şöyle Aytaç abinin orada oturuyorduk. Yazı zaten değişecekti. Arkada da aynısı vardı. O sarının. Herkes gibisin yazıyordu. Baktım herkes de gördüm, geri söktüm. Dedim ki bir değişiklik lazım. Aytaç abiyle oturduk. Dedik yeşil yapak. Hatta Aytaç abi de değil, bir kuzenim var Hakan Subaşı. Selam olsun buradan. O arabaya dedi ki ben dedi yeşil yazdıracağım. Aytaç abinin orada oturuyorduk. Dedim abi deneye gele. Denedik. Ondan sonra şu şeridi, yan şeridi şu an herkes çok beğeniyor da. Ben yaptırmadan milleteciydim. Bana affedersin götüyle gülüyorlardı. Şu an sana yemin ederim herkes nerede yaptırdın? Kaça yaptırdın? Nasıl yaptırdın? Nerede düşündün? Niye yeşil? Çok saran oldu. Ama yeşilin benim için bir anlamı yok. Yakıştığını düşünüyorum. O yüzden yaptım. Ki Tofaş'ta da zevkime güveniyorum. Benim diyeni BOZARIM. Gelsin yani. Bizim yüz sekiz buçuk milyar yok. yüz yedi buçuk muydu o? Aynen. yüz yedi buçuğumuz yok ama bozarız yani.
Hep böyle arabayla alakalı yaptığı şeyleri konuştuk. Peki e, arabayı hiçbir yarışa hazırladın mı? Veya bir yarışa katıldın mı?
Yaptık tabii, ben onu da şu an yani yeni yeni atıyorum. Şu anki adamlar yirmi dört yirmi beş yaşında yapıyor da bu işe, yarış işlerini. Ben daha on beş on altı yaşındaydım. Ben yarış arabası da kullandığım oldu. Bir gün bir kuzenim, hatta bu konuda da anım var. Bizim Umut Subaşı arabayı yapmış. Siyah bir Doğan'dı herhalde. kırk iki F N miydi, öyle bir şeydi. kırk bir F N. Araba yapmış. Bronz baskı balata, bronz da şeydir. Böyle basarsın çektiğin an kavrulur araba. Ben aldım arabayı sürdüm, tabi tanımıyor beni. Aldım arabayı normal. Kardeş dedi sen dedi yarıştın mı önce dedi. Yok dedim. Ben anlamam dedim yani öyle yarış arabası falan. Onu yokluyorum. Dedi kardeş orijinal gibi sürüyorsun dedi. Dedim Umut sen ne diyorsun amına koyayım, ben bunun içinde miydim? Yani dayı önce yarışlar dört yüzde olurdu. Hatta ilk başta bu işler Saklıbahçe'deydi. Ondan öncesi de var. Neydi üniversitenin orada bir yer vardı ya. Çamlık. Bu ilk orada toplanırlardı. Orada hadi kalkak yürüyek falan filan. Şimdi dört yüzde yapıyorlar. dört yüzde de dirlik vermiyorlar. Yani yarış işi bitti şu an. Bizim eski yarıştığımız kadar daha araba yok mu? Yemin ederim patlayacak gibi olurdu ama arabanın gitmesi lazım. Yani o zaman ölümü düşünmüyorsun. Annem çok korkardı mesela. Çok hızlı araba sürüyorsunuz, şunu yapıyorsunuz falan. Kız arkadaşım vardı, şaşırıyor. İlk defa ben de böyle şeyler görmüş. Kız yazdık evde araba diye bir şey yok. Benim yanıma geldi. Hani benimle tanıştı. Araba araba araba, telefon çalıyor araba. Hadi yarışak gece iki, üç, beş. Git yarış gel. Araba yakalandı, bağlandı. Çok öyle başımıza da çok şey geldi. Zaten çekicimiz bekler. Çekiciye vardığında iş bitmiştir. Hatta en sonki yarışta bir polis bastı. Kuzenimin yarışıydı. Yarış olmadı. Saat dörde kadar bekledik. Arabanın içine bindik. Gideceğiz yani. Polisler bir bastı molanın orada. Biz beraber beraber şehir hastanesinin oraya kadar geldik. Araba patladı. O kadar gitmez çünkü araba.
Bir ya da bir buçuk kilometreye ayarlı. En fazla iki kilometreye kurulu araba. En son şehir hastanesini geçtik. Motor yedi araba. Hatta en son ya, yani yapmayacağım diye evin önüne koydu. Hala da duruyor herhalde, arabaya binmiyor yani. Öyle kanki. <laughs> Oluyor ya.
Yarışlara da katılmışsın. Yani biz gördüğümüz kadarıyla geçen videoda arabanın dış aksamıyla alakalı neler yaptığını anlatmıştım. Bu arabanın motoruyla alakalı bir şeyler yaptın mı veya daha önce başka arabada motorla alakalı bir şeyler yaptın mı?
Dayı daha önce yaptık tabii ya. Ya bunu şöyle, bunu aslında yapmayı düşünüyordum. Bizim Mehmet Uludağ var. Ona da selam olsun buradan. O dedi getir yapak dedi bir şeyler. Allah var yapmayı düşünüyordum ama dayı arabayı ben motoru doldurman için arabanın bir tık daha yüksek olması lazım. Yani bu jantı çevirir. Çevirmesinde problem yok ama rahat istediğimi yapamam. Boşa yapmış olurum yani. O şeyi alamadığım için şu anda beklettik. Arabayı şöyle bir doyayım. Ondan sonra bir farklı bir jant girip arabanın daha götünü biraz daha kaldırıp o yarış moduna sokmayı düşünüyorum. Eski arabalarımda da iki yüz doksan altı eksantrik, yani üstten alttan kranklı dereceli arabaya da bindim. Zaten yani ben belki de bana sevdiren oldu. Bilmiyorum bu arabada bana bu kadar neyi bağlıyor ama belki de o gitmesi, hani diğer yapılı arabalara göre bunlar daha iyi gidiyor dayı. Kasa hafif kaldığından bastığında istediğin gücü alabiliyorsun yani. O yüzden şu anlık yani bunu bir şey yapmayı düşünmüyorum ama yapacağız. Olacak, onu da göreceğiz yani. Allah nasip ederse.
Peki Mehmet, ilk videodan sonra sana gelen kötü tepkiler ne? Veyahut da herhangi birine sattığın araba geri seni buldu mu?
Kanki bana yazan oldu. Bir kardeşim yazdı hatta. Bu bir önceki videoda anlattığım kaza yaptığımız arabayı. Abi emanetim bende diye mesaj atmış. Ondan sonra işte arabayı sordum. Şunda bu var mı? Bunda bu var mı? Kendi de kaza yapmış zaten. Ki şu var. Bana ilk videoda şöyle bir şey geldi. O videoları filtreliyormuş herhalde YouTube'da. Ben oradan sonra gördüm. Millete çürük araba satıyorsun işte. Bunun vebalini nasıl ödeyeceğim falan. Ya o zamanlar cahildik dayı. Şimdi para versen yapmam yani. Araba neyse odur bizde. Ki o zamanlar da ticaret böyleydi. Bir ben değil yani. Ben o yaşımda onu yapıyorsam bu kırk yaşındaki adam da aynı ticareti yapıyor yani. Dört değişenli arabayı tek değişenli araba diye sattıkları çok oldu benim yanımda. Bana öyle kötü yorum geldi yani. Niye satıyorsun? Niye, şu, niye böyle? Ama dayı o zaman daha cahildik. on beş on altı yaşındasın. Anladın mı? Benim yaşımdakiler ekmeğe pepe diyordu amına koyayım. Ben araba satıyordum yani. Bırakın o kadar da olsun. Bugün mesela az önce otururken bir kardeşimiz geldi. Ha dedi dayı Mehmet Köseler sen misin o videoyu çeken falan. He dedim. Dedi sizin dedi bir tane arabanız bende. Nasıl sende kardeş? Ya dedi o biz dedi bu arabayı değişensiz diye aldık dedi. Arabanın dedi ön üç parça değişikmiş dedi. Panelde dahil buna. Lan kardeş biz öyle bir şey yapmadık, satmadık yani. Hangi araba? Çıkardı gösterdi. O benim bir tane bulut beyazım vardı o. Halbuki öyle değilmiş yani. Ben çocuğa açtım konuşmasını da gösterdim en son yazdığımı. Ben çocuğa tek tek dedim. Arabayı satarken de söyledik. Bak dedim ben kaza yaptım bu arabayla. Ön üç parça değişik, ben değiştirdim. Bunun öncesinde yoktu. Tamam abi dedi, öbürlerine gitmiş demiş ki işte bu çocuk bana demiş bak video çekmiş. Anlattı araba benim araba. Ama dedi bize değişen olduğunu söylemedi. Biz de arabadan anlamıyor. Lan deli sen kaportacıyla geldin benim arabamın yanında zaten satarken. Geldi baktı yani ben öyle kurnazlıklara girmem dayı. Ben bir malı yani neyse odur bende. Ha bu da bu da aynı yani, soran araba belli zaten. Hani benim anlatmama gerek yok. Gelin görün araba Yeşil Evler'de duruyor sürekli. Yeşil Evler'de olmasa Fevzi Paşa'da, Uludağ gelin orada. Gidin görün arabayı. Sattığım arabalara da bakın şu an bir tane elli dört sattım Maraş'a. Bu çok oluyor. iki bin on sekiz yılında sattım. Dayı o araba Maraş'ta çok konuşuldu. Ben burada yaptım. Yaptığım gibi bindiler o arabaya burada. Araba yok mu? Maraş'ta tek oldu. Tabi ticarettir bu. Kötü araba gelir alırsın.
Elini yüzünü toplar satarsın. Alan adama da dersin yani böyle böyle diye. Adam bilir ama bir şey yapmadık yani. Atıyorum hatasız arabayı al baba, bu araba böyle önden pert arabayı al baba, kazasız bu araba bir şey yok şu bu diye satmadık. Yani yorum atanlar <laughs> boşa şey yap, çamur atmayın dayı. Öyle bir şey yapmadık.
Sattığına pişman olduğun bir araba var mı?
Sattığıma pişman olduğuma kardeşim pişman oluyorum ben ya. Şimdi çok kardeşim. Çünkü ben boş alıyorum dayı arabayı. Hani daha hazır araba aldığım yoktur. Hepsini ben kendi emeğimle yaptım. Kendi biriktirdiğim parayla sağ olsun babam bu konuda çok şey. Yani babam görmemiş zamanında, çocuklarım görsün diyor ki bu konuda arkam yani çok bana destek oluyor. Aldım. elli dörde çok pişman olmuştum ama o ilgiyi yani Maraş'ta o ilgiyi gördüğü için değil. Adana'da da aynı şekilde araba. Bir ortama girdim mi elli dört geldi diyorlardı yani, Memo geldi diyorlardı. Öyle bir arabaydı. Ateş kırmızı Doğan esti, değişensiz bir arabaydı. O zamanlar da millet değişen bilmezdi yani. Yoktu Doğan'da değişen diye. Dayı o arabayı sattığıma çok pişman oldum. Sonra bir tane kuzenime sattım. Arabayı çok severek yapmıştım. P V dört yüz yirmi üç Turkuaz'dı. Kuzenimden aldım. Diğer kuzenime sattım. O da arabayı sattığı için pişman. Arabayı tam kafama göre dizmiştim. Ama dedim ya işte ben önden kazalı arabaya binmiyorum. Benim kardeşim o arabaya motor yaptırdık biz. Motor yaptırdıktan sonra kardeşim direğe çarptı. Ön sol yok sağ çamurluk değişti. Paneli de eğdiği için arabanın dediler ki doğrultak doğrultusu orada böyle sırıtırdı. Dedim dayı değiştirek, değiştirdik. Kuzenime sattım. Zaten biliyordu ne olduğunu arabanın. O arabaya çok pişman olmuştum. Yani hepsini severek yaptığım için dayı genelinde pişman oluyorum ama hiçbirinde gözüm kalmadı. Hepsi güle güle binsin, hayrını görsün malın.
Bir önceki videodan sanırım bu arabanın egzozu değişmiş.
Evet dayı.
Önceki videoda egzoz farklı, bundaki videoda egzoz farklı.
Evet dayı.
Bir egzoz sesini dinleyelim mi?
Tabii olur dayı. Yapalım. Normalde böyle şeyler hiç sevmem. Hele motoru boş arabada egzozu hiç sevmem. Ama bunda Konya yapımı kurt egzoz var. Bak, vereyim mi? Bunu böyle durduğu yerde değil de yolda giderken dinleyeceğim. Böyle arabayı üçte doyuracaksın. üçte vereceksin. O zaman işte. Ama ben motoru boş arabada uzar sevmiyorum yani. Araba sade bağırıyor, gitmiyor. Bence yeter dayı, daha diğer videolara da konu kalsın. Daha bir sürü muhabbet var ama arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Vallahi yorumlarınız benim için önemli. İyi ya da kötü. Neyse fikirlerinizi söyleyin. Küfür harici her şeye kabulüm. Küfür etmeyin yeter. Küfür ederseniz ben dayanamıyorum. İki tanesini sövdüm zaten Instagram'da. <laughs> Küfür etmeyin dayı. Saygı çerçevesinde inşallah böyle bir şeyler yapmayı, yani daha devam etmeyi düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar diyordum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Görüşürüz.